Hira, ne yapıyorsunuz mutfakta?
İyi ki doğdun anne.
Aa, bana
İyi ki doğdun sana.
Ay, bunlar bana doğum günü pastası almışlar.
İyi ki doğdun.
Babanla mı? Aa, Ebru teyzenler.
Anne benim annem aldı.
Ebru teyzenler almışlar. Çok tatlı bir pasta bu. Ben o zaman bu pastayı tek başıma yiyeceğim.
Hayır.
O zaman, o zaman ben bu pastayı tek başıma yiyeyim.
Hayır. Hayır.
Bak babanlar da orada oturuyorlar. Ben yiyeyim tek başıma.
Hayır. Aa.
Neden? Düşüreceğiz ama.
Hepimiz yiyeceğiz.
<gasps> Düşüyor. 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 <laughs> O da Hira'nın odasına gireyim. Hira'nın odasında yiyeyim ben bu pastayı. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Hmm, çok güzel olmuş Hira. Ne oldu?
Anne bunu birlikte yiyeceğiz.
Benim olması lazım.
Pastayı bence biz düşüreceğiz bu gidişi.
Çünkü benim annem aldı. Benim olması lazım.
İyi de annem bana aldı. Benim doğum günüm için aldı. Aa, bu pasta gidecek arkadaşlar. Bu pasta düşecek.
Aybüke.
Bu pasta düşecek.
Annem yiyecek.
Arkadaşlar o pastayı bana almadı mı anne?
Annem ne yiyecek?
O pastayı annem bana almadı mı Aybüke? Ha? O pastayı annem bana aldı. Verir misin? Pastamı verir misin?
Ya yiyor.
İnanmıyorum. O benim pastam. Hayır. O benim pastam. O benim pastam. Ah, düşecek. Ah, düşecek. Tamam bırakın. Tamam. Tamam. O zaman bir şey diyeceğim. Hep beraber yiyebiliriz.
Evet, hep beraber.
Ben kaç yaşına girdim? Altı buçuk değil mi Hira?
Hayır.
Altı buçuk.
Evet.
Altı buçuk yaşına girdim ben.
Evet.
Çünkü her anne çocuğuyla aynı yaştadır. İyi ki doğdu o zaman. Teşekkür ederim pasta için.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hira ile Eğlence Zamanı. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aybüke ile birlikte Jenga oynayacağız.
Bugün sizlerle beraber Jenga oynayacağız.
Evet arkadaşlar, gıdıklama cezalı Jenga oynuyoruz.
Şapkalarla.
Biz bugünlerde o bugünlerde oyun cezalarında J, gıdıklamaya taktık ama çok hoşumuza gidiyor. Onlar gıdıklanırken biz burada kahkaha atıyoruz.
Hadi neyse yapalım, neyse yapalım, neyse yapalım.
Bir an önce başlayalım mı? Jenga oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ama önce alttaki şeyi çalıştırın. Çalıştırın bakalım. Evet çalıştırdık.
Önce ben.
Bakalım Hira mı Aybüke mi? Cezalı Jenga oyununda galibiyeti kazanacak.
Ay Hira ne biçim? Anne. Ben kazanacağım eminim.
Hadi bakalım.
Çünkü bu oyunu ablamla ben hep oynuyorum ve çok iyi biliyorum.
Bakalım.
Ya Hira bence iyi ya.
Oo, Hira sağlam yerden aldı ha ve iyiydi yani. Nereden çekiyorsun?
Hafsa da ben oynamak istiyorum diyor.
Hafsa'nın canı da oynamak istiyor. Bakalım Hira çekiyor. Kurtardı.
Aybüke sıra sağladı. Bu oyunun şeyini.
Hadi bakalım Aybüke.
Sıra bende mi?
Evet.
Ay kötü yerden aldım.
Kızlar gayet iyi gidiyorlar.
Süre bitti. Süre bitti.
Oo, kimde kaldı? Aybüke'de mi kaldı? Aybükeciğim uzat bakalım ayaklarını.
Ya ay.
Uzat bakalım ayaklarını. Hadi bakalım.
Tamam. Ben korkuyorum.
Derin derin.
Bismillahirrahmanirrahim. Yapayım.
Hira hazır mısın?
Ver.
Hira hazır mısın? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Dur Hira, ben başla deyince.
Gıdıklama cezası.
Dur Hira.
Aybüke kaybetti.
Başla deyince.
Hira kazandı arkadaşlar.
Hira başla deyince. One, two, three. Ben yapamam.
Gıdıklayalım bakalım. <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor Aybüke? Ne oluyor? Aybüke ne oluyor? <laughs> Aybüke ne oluyor? Ne oluyor Aybüke? Hira? Ne oldu?
Yo.
Fazla gıdıklanmadı ha? Ben daha çok gıdıklanır diye bekliyordum, değil mi?
Bakın.
Neyse arkadaşlar, gıdıklama cezalı Jenga oyunumuzun
Yo.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
sonuna geldik. Bir başka videomuzda görüşünceye dek Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Yo. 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 Yo.
Check the mic and make sure it sound right, boy.